Fen, mühendislik ve ziraat alanlarında yaptıkları doktora çalışmalarıyla birincilik ödülüne layık görülen Ankara Üniversitesi Fen Bilimleri Enstitüsü mezunlarına ödülleri törenle verildi. 2022 yılı mezunlarının doktora süresince gerçekleştirdikleri çalışmalar, etki faktörü yüksek yayınları, projeleri ve patentleri Fen Bilimleri Enstitüsü Danışma ve Değerlendirme Kurulu tarafından değerlendirildi. Kurulun yaptığı değerlendirme sonucunda fen, mühendislik ve ziraat alanlarında performanslarıyla öne çıkan 3 isim belirlendi. Kimya alanında yaptığı çalışmayla Doktor Selva Bilge Yücel, bilgisayar mühendisliği alanında yaptığı çalışmayla Doktor Merve Özkan Okay ve tarla bitkileri alanında yaptığı çalışmayla Doktor Muhammed Çağrı Oğuz birincilik ödülünü almaya hak kazandı. Birincilere ödüllerinin takdim edilmesi için Rektörlük 100. Yıl Salonu'nda Doktora Performans Ödülleri töreni düzenlendi. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başlayan tören, Üniversitemiz Devlet Konservatuvarı sanatçılarının sunduğu mini müzik dinletisi ve açış konuşmalarıyla devam etti.
Bir an bile vazgeçmedim kendi yolumdan.
Rektörümüz Profesör Doktor Necdet Ünüvar, rektör yardımcılarımız, akademisyenlerimiz, lisansüstü öğrencilerimiz ve mezunlarımızın katılımıyla gerçekleşen törende, lisansüstü programların öncelikli ve özellikli üniversiteleri öne çıkaran önemli bir performans kriteri olduğunu dile getirdi.
Üniversiteleri kategorik anlamda değerlendirilirken ulusal ya da uluslararası ölçekte orada lisansüstü programların onları öne çıkarttığını görüyoruz.
Fen Bilimleri Enstitüsü Müdürümüz Profesör Doktor Ayşe Karakeçili ise doktoranın çok büyük özveri gerektiren, uzun ama çoğu zaman da engebeli bir yol olduğunu belirterek gösterdikleri performansla öne çıkan doktora mezunlarını kutladığını ifade etti. Konuşmaların ardından fen, mühendislik ve ziraat alanlarında birinci olan doktora mezunlarına belge ve plaketleri Rektör Ünüvar, Enstitü Müdürü Karakeçili ve danışman hocaları tarafından verildi. Ödül töreni anı fotoğrafı çektirilmesiyle sona erdi.